Vallahi basmamışım ha, şimdi kırmızıya şimdi bastım. Hadi havuz yapıyoruz mu şimdi?
Evet.
Şşt, güzel bir havuz yapıyoruz mu? Tamam. Yeni aldığımız havuzu ilk kez deneyeceğiz.
Boş boş tutuyorsun.
Yo, şimdi bastım kırmızıya. Biraz önce unutmuşum.
Ne zaman ama şey bak, şey bak.
He vallahi unutmuşum. Tüh, o konuştuğumuz her şey bomboş mu oldu?
Şimdi ne yapacağız? Onlar gerek yok mu?
Hangilerine?
Halı.
Halılar dursun dursun, yok halıları kaldırma. Çocuklar yalın ayak şimdi su olacak ya.
Şöyle yani.
Fayansa ayakları bastığı anda düşerler. Halılar ıslanırsa hemen 2 dakikada kuruturuz. Sıkıntı yok orada. Şey neyle işleyeceğiz? Saç kurutma makinesinde mi? Dur o zaman getirelim.
Sen stop.
Bunları güzelce giydir ama şeye göre. Nerede? Deliği bir bulalım. Şurada. Niye olmadı? Bu doldurması da biraz zaman alacak. Tabii şofbenden ısıttığımız su bu. Normal su değil. Şofbenden ısıttığımız su. Şofben. Dökme Mustafa, suyu dolduralım mı?
Bana bak, havuza işeme ha bak, zaten zor dolduruyorum, sakın ha. Tuttu. Aferin sana. Neymiş oğlum o?
Mustafa.
Al.
Batırma şey.
Dur bekle. Bize gide gide en yamuk topu mu almışız? Vallahi havuz çok büyük. Kaliteli ama. Intex şeffaf oval havuz diye geçiyor. 193 liraya aldık. Aldıktan hemen sonra 250 lira yapmışlar. Önceki havuzu 4 kere veya 5 kere doldurduğumuzda doluyordu. Vallahi bunu 10, 12-13 tane getirdim, daha dolmadı. Ancak bir boğuma kadar doldurabildik. Çocuklar çok rahat sığıyor. Hatta 3 tane de çocuk olsa rahatlıkla oynayabilirler. Havuz güzel. Şeyle, saç kurutma makinesiyle hemen şişti. Pompayla aslında uğraşmaya bile gerek yok. Çocuklar da çok sevdiler ve çok mutlular. Onların mutlu olması. <laughs> Hadi hadi koş koş koş. Bir bak. <laughs>
Mustafa ne yaptın? Tamam tamam.
Mustafa biraz karate yaptı. Tamam, bir şey yok, bir şey yok oğlum. Normal bunlar, normal babacığım.
Tamam oynama.
Şeyi dizi geldi, dizi. Büyük bir ihtimal dizi geldi. Tamam babacığım, bir şey yok, bir şey yok oğlum.
Tamam tamam.
Mustafa, lütfen sakin. Havuzda tek başına değilsin.
Evet. Gitmedi mi?
Tamam mı? Mustafa, bir özür dile. Hadi bir özür dile. Mustafa. Kardeşinden bir özür dile babacığım. Su mu kaçtı oraya?
Evet.
He, su kaçmış.
Tamam tamam, hadi geç. Geç. Hadi geç geç. Sen mi kaçtın?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi havuz bu.
Hadi oynayın hadi.
Sakin ol şampiyon, sakin ol. Benim çayımı da versene.
Aa, şekersiz getirdim ben şeker.
Şekersiz iş ne olacak ki?
Çocukların şimdi gözlerinde şu mutluluğu görmek, inanın bir baba olarak her şeye bedel. Her şeye bedel. Mutlu oldukları her hallerinden anlaşılıyor zaten. Nasıl çocuklar, mutlu musunuz? Güzel mi? Havuz güzel mi? Beğendiniz mi? Tamam. Tekrardan yapalım mı havuzu? Tamam, hadi bakalım. Ama uslu oluyoruz, tamam, kavga etmiyoruz. Anlaştık mı? Ama ben sizi duymuyorum. Mustafa. Hadi tamam o zaman. Bitti. Şimdi bu havuzu zaten zor doldurduk. Şimdi nasıl boşaltacağız? Şurada gördüğünüz gibi bir boşaltma yeri var. Onu çekeceğiz böyle. Deliğe böyle açtığımızda su çok tazikli bir şekilde gidiyor. Tam açamadık. Heh. Rahatlıkla da boşaltıyor. Kendi kendine boşaltıyor yani. Biraz halı ıslanacak gibi ama o kadar da normal ya. Yani havuzda memnun kaldık. Biraz dolması zor oluyor. Buraya bir hortum almak lazım. Çocuklar da çok mutlu ve çok rahat şekilde sığıyorlar. Hoşça kalın, iyi günler.